Selamlar çok sevgili YouTube efendim, bugün biricik ekibimle beraber, bilirsiniz yıllar yıllar önce Among Us, Among Us bile değilken biz Among Us oynardık efendim. Orada kendi çapımızda da sağ olsun o dönemlerde bir izleyicim vardı. İzleyicim söylemişti hatta, böyle böyle bir şey yaptık, bu ayarlarla oynarsanız saklambaç gibi oluyor, çok da eğlenceli oluyor diye. Bugün efendim dünkü Game Awards'ta duyurulduğuna göre Among Us'a bir saklambaç modu geldi. Biz de ekiple birlikte bunu deniyoruz. Kendilerini sizlere
Bol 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 selamlar.
Selamlar.
Merhaba.
Eğer diyorsanız ki ay ben bayılıyorum bu ekibe ayrı, sana ayrı peloşum, aman ölürüm ölürüm size ömürlerim diyorsanız efendim lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda efendim bana bol bol selamlarınızı iletmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Nasıl yapacağız peki şimdi? Bizim oynadığımız gibi mi?
Dumun anlamı ne?
Daha eğlenceli ya.
Ha, çanlara evet.
Evet Harun Bey.
Hadi bakayım.
Sude'yi gösterdi.
Ben imposter'ı biliyorum.
Evet, ondan kaçacağız biz zaten belli
Yaratığı görüyoruz.
Evet.
Aa, tamam.
Aa,
Masum.
Bir kere saklanma hakkımız varmış, hadi bismillah.
Aa, ben göremiyorum şu an. Göremiyorum şu anda.
Wow.
Arkamdaki kim?
Oo, çok güzel.
Hayır değil.
Bu kim ya? Önümdeki kim? Ha?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, sadece bir kere mi saklanabiliyordum? Allah kahretsin.
Evet. Lan buraya geliyor, buraya geliyor.
Oğlum ora nere? Ora biri gitmiş burada.
Nereye gidiyor?
Göreve.
Görev yapacağım.
Biri öldü.
Görev mi var?
Kim bu?
Ben
Bir de görev mi yapacağız?
Ben şu anda ne yapıyorum anlamıyorum.
Abi report edemiyorum.
Ben ne yapıyorum ki şu an acaba ya? Bir şey yapıyorum ama.
Oğlum Saklan tuşu ne acaba? Alo.
Sağ altta duruyor.
Ne öldürüyor lan?
Bir bok anlamadım. Basit.
Gel buraya.
Şu an nerede? Şu an nerede?
Ah siktir ya.
Herkes öldürme. Ben yalnız kalmak sevmiyorum öyle şeyleri.
Yalnız kalmak sevmiyorum ne ya?
Gel buraya
Ne görev abi ya, ne görev?
Gel buraya.
Ha git ya oğlum.
Ben de hunt diyor. Sizde de çıkıyor mu hunt diye?
Evet o takip ediyor birini.
Evet, ama
Yani ama başka bir şey.
ben hakkımı takip ediyorum.
Kimler hayatta? Bizim
şimdi Şöyle onu anlatayım ben sana.
taraftaki bar ne?
Örnek veriyorum, sadece Sude'yi izlemek istiyorsun ya, normalde katili arıyoruz.
Ha.
Sude'yi izleyebiliyorsun. Sadece onu takip ediyor Hunt deyince. Solda imposter'ı seç, sadece Sude'yi takip ediyor.
Nerede? Sude nerede? Nasıl bir şey?
Ben sizi görebiliyorum şu anda nerede olduğunuzu.
Nasıl
O ne demek lan?
Gösteriyor şu anda C kısmında.
Evet. Şey, abla şey de var. Özelliği var. Belirli yerlerde işaretleniyoruz anlık buradalar diye.
O yüzden yakalandım.
Bir kişi kaldı.
Oğlum beni niye sona bıraktın?
Ona göre.
Elektriğin önünde değil, elektriğin önünde değil.
Bir şey diyeceğim, biz nasıl kazanacağız peki?
Gelme.
Görevleri yapacağım.
Neredesin? Allah aşkına gelme.
Oğlum nasıl yapalım görevleri? Herif manyak gibi koşuyor.
Ya Harun gerçekten bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Harun big brain time ya. Nasıl ya? Görevleri mi yapacağız?
Oğlum ben
Oğlum yapamıyorum.
Görev mi var? Ben görevleri görmedim bile.
Görev mi var?
Sadece saklambaç sandım.
Görev var ya.
Konuyla alakam yok.
Hazırız, buyurun.
Mantıklı.
Buradaki yarı insanın işi bu geri zekalı.
Allah.
Neyse.
Ben hazırım.
Arkadaşlar görevlerimizi iyi yapalım.
Ya şu üzgün surat bizi nasıl öldürecek ya?
Depresyon cinnet geçirmeye geliyor.
900 saniye galiba.
9, 7, 6,
Çok görev var ya.
Görevler şuradaymış.
Imposter
2, 1, 0. Geliyorum.
Nereden doğuyorsun sen? Ay.
Allah çok korktum, Çiğdem ölmüş.
Oy.
Galiba görev yapmayacağız. Sürenin bitmesi yeter galiba.
Süre mi var?
Evet.
Süre biterse büyük ihtimalle biz kaybederiz bu arada.
var.
Evet, görev o zaman neye var olur değil mi?
Hayır, bu arada hayatta kalacağız ya.
Evet, saklan diyor. Ama bastım bastım, yemin ederim bastım ya.
Elektrikte birileri var ya.
Çok korkunç görünüyor bu arada. Ağzını açmış etrafı gözünü.
Abi
Arkadaşlar. Ben anladım.
Görev Görev yaptıkça süre şey oluyor.
kafayı
Süre kısalıyor evet. Görev yapmak süreyi kısaltıyor.
Evet. Tamam olsun.
Hatta ben size söyleyeyim 5 saniye kısaltıyor sadece.
Ufuk senin için geliyorum.
Allah.
Beni bulamazsın.
Hadi son bir dakika, hadi hadi hadi.
Öldürdüm, Baran'ı öldürdüm.
Ya ben seni kıyafetini tanımayınca dedim ki bu başkasının skin'i herhalde ya. Ama
Kardeşim ayıp değil mi küfür etmek yani?
Sen kimin skin'i hakkında konuşuyorsun lan Baran?
Vela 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 vela. Vela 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 vela. Bagir bagir bagir.
Pelin abla.
Seyit Taravi Çantavi Seyit Talavi Nerdavi Seyit Talavi Çantavi Seyit Talavi.
Adminde biri var.
Vallahi yok.
Her şeyde bozdum.
Vallahi yok.
Bir dakika nasıl?
Geldi geldi. Ananı arvadını.
Kaç kaç kaç.
Oha.
<laughs> Nereye kaçtı? Nereye kaçtı?
Oğlum.
Bebişim. Bebişim. Bla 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 bla. Bir dakika ben mi kazanıyorum siz mi?
Biz kazandık.
Nasıl?
Aa!
Bu ne?
Hızlanıyor şu anda.
Biz mi?
Pelin abla mahvolduk. Mahvolduk.
Hepinizi Evet.
Aa, yerimizi görüyor.
Hepinizi gösteriyor şu an. Niye öyle oldu?
Bu işte süre bitince olan görevler tamamlanmadıysa.
Son 40 saniye.
Kişi kaldı.
Aha da!
Gelme.
Gelme.
Gelme katil.
Gelme.
Gelme.
Gelme üzerime katil.
Neredesin abla?
Kameranın önünde biri var.
Aha!
Lan o Mehmet.
Seninle biraz oynayayım mı? Ha?
Bitiyor galiba.
Kazandık ya Allah'ım. Hayatta kaldık ya. Tek kişi.
Kazandık.
Tek kişi.
Oğlum bir tek ben mi kaldım lan?
Ben de var.
Seni bıraktı ya sanki orada öyle bir şeyler oldu.
Başlat.
Bebeğim benim.
Başlat.
Devam güzelmiş bir daha.
Böyle iyi ya, böyle iyi oldu.
Çözdüm.
Direkt seni seçmesin otomatik.
Ne olması lazım?
Lup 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 lup.
Direkt seni seçecek muhtemelen, dur.
Niye direkt beni seçecek ya?
Tamam. Ayar öyleydi. Düzelttim.
Düzelmemiştir bak.
Aha.
Ne?
Ya.
Ben
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Ben giremedim.
Nereden doğuyor peki şey? Katil?
Nereden doğuyor ve söyleyin onu.
Olduğumuz yerden doğuyor ama 10 saniye bekliyor. Herhangi bir şekilde hareket edemiyor yani.
Eyvah.
Oo, sese bak.
Mehmet AFK.
Nasıl AFK?
Ben giremedim.
Sen ye onu.
Mehmet?
Ne yapıyorsun?
Ya beni niye
Oğlum dur bir ya.
Abi.
Ya ne demek oğlum?
AFK
Lanet.
Öldürmüyorsun oğlum.
Sen niye AFK kaldın ki?
AFK kalmadım ya.
Ya bu Hyde'ın bir kısa yol tuşu yok mu?
Fotoğraf atıyordur.
Yalan söyleme.
Bilmiyorum.
Ay şu an çok gerginim. Hakkı nerede öldün? Nerede öldün?
Navigasyon. Navigasyon.
Kardeşim benim. Allah razı olsun kardeşim.
Ben buradan çıkmak istiyorum ama çıkamıyorum. Korkuyorum ben.
Acaba şu anda nerededir? Acaba bak.
İhanetin olmadığı yerde.
Hayda.
O zaman neredesin?
Öyle bir yer.
Öyle bir yer.
Hayır.
E abla gel. Ha gittin değil mi buradan? Dur bakayım.
Salak.
Neyse tamam ben de
Çaktırmıyoruz. Hiç çaktırmıyoruz bunu.
Çok ses etme, dur dur.
Yazık ya.
Bu yukarıdaki grafik ne işe yarıyor onu anladınız mı?
Hep ölüler var.
O işte şey
Dayı öldürme yok mu ya?
Nasıl, o ne demek lan?
Ay.
Ya boşluğa basınca öldürüyordum önceden de şimdi öldürmüyor.
Bunda da boşluk çalışmıyor. Ay korktum.
Nasıl korktum var ya.
Arkadaşlar elektrik
Ay. Ya Mehmet ağzının yayına başlatma. Niye söylüyorsun ki nerede olduğumu?
Nerede nerede?
Admin.
Nerede lan?
Burada biri vardı ha.
Çok ses var. Ama manyak git. Ya kaçmıştım.
Kendini taratıyor ya Çağatay'ım.
Ay şey yapmayın. Medbay'e gitmeyin, Medbay'e gitmeyin, Medbay'e gitmeyin sakın. Medbay tarafında. Bak ben herkesi uyardım.
Herkesi harcamışsın be.
Communication'da birileri var ya Çağatay, baksana oraya.
Oğlum sen nasıl kötü bir insansın ya.
Communication.
Bu nasıl bir kötülüktür ya?
Kötü.
Bu kötülük şaka mı abi?
Bakayım kim nerede?
Şey tarafları var. Böyle
Sussana. Sus.
barnak bastığımız yerler var ya, admin admin.
Ya bir Allah'ın belasısın ya gerçekten.
Davayı satmak böyle bir şey.
Kadar beni çok seviyorlar ya.
Bu böyle bunlar.
Söylüyor.
Bunlar böyle ahlaksız bunlar. Ay sen kimsin ya?
Gitme oraya gitme.
Özüm koptu.
Nina gitme oraya Nina. Nina gitme oraya.
Ya ne ara geldin, ne ara?
50 saniye kaçın şimdi.
Hayır hayır.
Ben söyleyeceğim ya. Ben full speak show abi. Arkadaşlar kafeteryada şu an. Kafeteryada ortada geziniyor. Yukarı tarafa doğru gidiyor.
Hayır beni niye söylüyorsunuz?
Navigasyona doğru ilerliyor. Dikkat edin, dikkat edin.
Kaçın.
Navigasyonda biri var.
Girdi navigasyona. Salak orada kalmıyorlar ki, değiştirebiliyoruz yer.
Kuzen saklan kuzen.
Arkadaşlar yukarı tarafa doğru çıkıyor. Shield'da şu an.
Hayır.
Lan öldü. Ya sokacağım bu tuşa.
Alan. Hayır ya.
O son bir insan kimse navigasyon tarafına gelme.
Çağatay kaybettin gibi.
Kaç. Geliyor, kaç.
Kaç. Kaç.
Kaç kaç Ya sola doğru koş, sola doğru koş.
Kaç göster. Ha, Komünikasyonda bekliyor. Çıktı mı? İşte bu kadar basit.
Ya bu kısa yol öldürmeme olayı çok kötü bu arada.
Kolaydı.
Ben sağıma soluma mı bakacağım, vuracağım mı?
Ağlama.
Onu biz de yapıyoruz kardeşim. Onu biz de yaşıyoruz.
Ağlama.
Ne alıyorsun?
Gözyaşların ekranıma geliyor. Ağlama ya.
Nasıl sağa sola götürdüm seni ha?
Vallahi.
Gezdirmiş.
Ama Tunca'nın balımın
Değiştirmemi istediğiniz ayarlar var mı?
Bu Twin Ring kim bu Twin Ring? La bu kim?
Melsa, Melsa.
Melsa,
Melsa, Melsa.
Ya, bana kimse hesap demedi.
Ya, apır sapır sana anlatayım
Yapmış.
Boynuzlu olan benim.
Aha, aha da.
Sıçtım çanağınızı arkadaşlar.
Tabii tabii ki. Arkadaşlar ilk görevi yapmayın.
Yani.
Hani kafeteryanın üstündeki var ya bak, onu yapmayın. Hepinizi uyarıyorum.
Hakkı.
İlk oraya
Kolayları yapın.
Dellendi.
Önce kolay görevleri yapın. En son yapın.
Yemek.
Dellendi.
Yemek. Yemek istiyorum.
Ya sen her zaman bize özel bir şey değil bu.
Yemek istiyorum.
Neredeydi? Neredeydi? Neredeydi?
Yemek.
Ufuk yer söylesene.
Oğlum ismini bilmiyorum ki buranın.
Yemek.
Deniz abi neredeydi?
Yemek ver bana.
Navigasyonda aşağı iniyor.
Şu an çok gergin.
Bir şey diyeceğim. Kil almanın kısa yolu var mı? Space space bilmem ne.
Lan sabahtır ne diyoruz oğlum?
Var, Alt F4, Alt F4.
Sen hasta mısın?
Aynen Alt F4'e ben
Harbi mi diyor?
Evet.
kısa
Ya Allah Allah.
Ya basar şimdi bu.
Admin'dekiler kaç?
Basacaktım. Hakkı.
Geldi, geldi, kaçın.
Hakkı neredesin Hakkı? Hakkı neredesin Hakkı?
Elektrik.
Enes.
Neydi?
Admin'deydi.
Enes.
Admin admin admin. Admin de.
Oğlum ne
Şu anda dünyanın en gergin insanıyım. Çok gergin bir görevliyim
Elektrikli kaç kaç kaç.
Elektrikte mi?
Elektrikte.
Allah Allah, elektrikte miyim?
Ya abi bir şey söyleyeceğim.
Elektrikte bu arada.
İndirme görevi vermek nasıl bir adi aşağılık peki ya?
Çok çok uğraştırıcı ya.
Security.
2 saat
Artık.
Ufuk abi ayıp oluyor ama ha.
İn artık in.
Abla niye söylüyorsun ki?
Neyi?
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Neyi söylüyorum gerizekalı?
Öldük öldük öldük.
Nerede öldün?
At at kes kes.
Ben ne bileyim nerede.
Aha vallahi kes.
Ay! Abi! Abi katliam oldu.
Bastım,
Katliam katliam.
Niye ölüyorsunuz? Ayıp değil mi?
Yukarıdaki barometrenin ne işe yaradığını anladım.
Arkadaşlar, Adam yukarı çıkıyor. Adam navigasyonun orada.
Adam demezsek yalnız.
Navigasyonun oradan çıktı şu anda. Vurduğumuz odada. Kaç oradan!
Mehmet kazanamaz.
Sik diyor, sik diyor, sik diyor. Ne diyor bu?
Sude. Niye kaçmıyorsun Sude? Medbey'e geldi, Medbey'e geldi, Medbey'e geldi, Medbey'e geldi.
Harun kaç.
Mezbey'e geldi. Mezbey'den çıktı. Bir daha gelir mi? Git gelmedi. İniyor, iniyor, iniyor. İniyor, iniyor.
Sik diyor, ne diyor, gösteriyor mu?
Elektriğe geliyor. Elektriğe geldi. Elektriğe geldi.
Geldi geldi.
Kaç.
Gel lan buraya. Ümüğünü sıkacağım.
Allah kahretsin ya.
Oğlum o kadar salak gibi oynadın ki çünkü.
Nasıl bir şey ya?
Elektriğe geliyor.
Elektrikte, elektrikte, elektrikte kaç.
Elektriğe geliyor. Çıktı. Elektrikten Arkadaşlar.
Reaktörde biri, reaktörde kaç.
Ayağına koş.
Gerçekten
Yam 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 yam.
Ayağına
Siz bir ara çok öldünüz abi. O kadar ölmeyecektiniz orada.
Biz bir ara çok ölmedik. Bir ara yaşanan şeyi sana söylüyorum. Adamın yerini bildiğin halde o civarda dolanmaya devam ettin.
Ya adam bela attı.
Keruzullah gibi ya.
Ne ben Mad Bey'deydim, ben kaçtım.
Ablamızı.
Başlayalım.
Aman da bu neymiş?
Çağatay sarı oldu.
Ha ya limon olduk.
Keyif kahvemi
Niye öyle oldu?
Avcı olmak istiyorum. Olamadım.
Haydi bakalım. Arkadaşlar çana basmayı unutmayın lütfen, beğenin videoyu.
Ne olur like.
Ne olursun.
Arkadaşlar bak aklınızı kullanın, tamam mı?
7, 6,
Enes navigasyonda biri var Enes.
Aklınızı
Şu yukarıdaki barometreyi de
Evet.
Çıldırdım.
O şey yaklaşınca görünüyor. Yaklaşınca artıyor.
Abla rastgele söylüyorum yani.
Yakınlaştıkça artıyor o yüzden.
Kırmızılaşıyor.
Senin şu an ben adminde olduğunu söylemiyorum ki.
Vallahi kaçmıştım. Neyse arkadaşlar şeyde. Geminin başında.
Geminin başına.
Elektrikte mi?
Shield'da.
Oha.
Selamünaleyküm.
Shield nereye ya?
Selamünaleyküm.
Orası benim.
Sen ne yapıyorsun?
Sağ en alt abla sağ en alt.
Nereye gidiyorsun güzellik?
Sağ atmış.
Nereye gidiyorsun?
Bir dakika, dibimdeki Enes miymiş? <laughs> Oğlum ben gerizekalı. Ben bir keriz. Nerede bir dakika, peşimde mi şu an?
Atladı hemen.
Ben gerilirim, benim peşime takılma sakın. Benim bana bak, benim panik atağım var ha. Uzak dur benden.
Pardon ya. Çocuk attım yanlışlıkla.
Gel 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 gel.
Ben seni uzak dur.
Gel vatandaş gel.
Uzak dur. Gelme.
Medbay'de, Medbay'de.
Oğlum ya korktum ya.
Şeye gel, merkeze geldi kafeterya. Ah.
Selamun aleyküm. Ki. Adım Azrail.
<laughs> Hemen kaçarım hocam, anında kaçarım, hiç umurumda olmaz.
Yani ayıptır günahtır ya.
Enes.
Size güvendim, burada durdum.
Ayıp değil mi?
Şu an neredesin?
Benzinlikte kaç.
Neydi?
Vent atmak ayıptır,
Elektrikte, elektrikte.
Elektrikte mi?
Elektrikteyim aynen. Mehmet'e elektrik veriyorum şu anda. Mehmet alıyor musun?
Değil ya.
Kimse güvenmiyorum.
Kuzen.
Deniz abi neredeydi?
Navigasyondan aşağı iniyor.
Selamun aleyküm.
Ya bu Mehmet niye yalan söylemiş o zaman elektrikteydi diye.
galiba?
Yalan
Mehmet'e güvenmiyorum.
Şöyle bir şey var.
Ben yalan söylerim. Ben imposterım. Ben yalan derim.
Ben görmedim.
yalan
Geliyorum, elektrikteyim.
Şey yapmasına rağmen, fener tutmama rağmen.
Elektrikteyim şu anda.
Yalan konuşma. Değilsin.
Abla nerede? Abla nerede?
Elektrikte şu anda ben kaçan bey.
Elektrikten dışarı çıktı.
<laughs> Arkadaşlar ay bu ne burada öyle
Solda reaktörde.
Kameraya geliyor, kameraya geliyor.
Kameraya geldim. Kameraya geldim.
Ben görevlerimi bitirdim arkadaşlar.
Yemin ediyorum.
Benim son görevim.
Sayı sayma yerinde.
Gel gel gel.
Sayı sayma
Kamera.
Hadi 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 hadi.
yerinde ya.
Admin de şu an.
Kafeteryada.
Hop gel aslanım gel gel gel.
Medbay'e geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hepinizi görüyor bu arada şu an.
Evet biliyoruz herhalde.
Kaçmanız lazım.
E görevler nerede ayol?
Bitti abla görevler.
Yok.
Görev yok şu an.
Son fazla geçti ya.
Ben burada bekliyorum.
Abla merhaba.
Merhaba ablası.
Bu kırmızı ışık nerede olduğunu mu belli ediyor?
Bu kim ayol?
Aynen.
Evet.
Yes.
Çiğdem bir geliyor.
Benim tüm beynim
Abi sen ne yapıyorsun navigasyonda yani?
Ama bu sefer yakalarım.
Elektriğe geliyor dendi ama.
Nereye geliyordu?
Gidiyor.
Allahu Ekber, gördüm gördüm gördüm.
Enes solunda.
Medbay'e gidiyor.
Sağında Enes.
Medbay'de.
Şaka yaptım oğlum.
Engine nerede?
Lan süre bitiyor. Vay. Biri geçti. Gel lan oğlum. Aldım ha.
Oha nerede? Double attı lan bize.
Baba kaçtı.
Hayır kazandık.
İşte bu.
Kolaydı.
Baba kaçtı.
Aklım taşıdı.
Baba saklandı.
Kolaydı, kolaydı.
SG.
Attı. Bize ikimize bir anda bir koydu.
Koyduk mu?
Double attı, evet.
Yamulduk lan.
Basitsin.
Koyduk mu?
Katilime koşarken ben
Double kill.
<laughs> Ama mesela siz ikiniz saf gibi sürekli orada durdunuz. Niye öyle bir şey yaptınız ki?
Kim?
Senle şey işte çocuğun adını unuttum.
Ben yeni girdim o odaya.
Hakkı.
Ben de
Hakkı'nın mı adını unuttum?
Yüzüne duvara dönmüş ya.
<laughs> Oh.